Hemen şurası Nesimi Türbesi. Geçen haftalarda çekmiştik.
İşte geldim gidiyorum,
on üç yıl sonra bir Türk olarak gururlandım. Halep Kalesi'ndeyiz.
Halep şehri.
Hafız Esad döneminde galiba buraya bir amfiteyatro yapılmış.
İşte geldim gidiyorum, şen olasın Halep şehri.
Kalenin girişi, ilerliyoruz. Kale bu şekilde. İç kapı burası on üçüncü yüzyılda, miladi on üçüncü yüzyılda Eyyubiler döneminde yapılmış. Gördüğünüz gibi Eyyubiler döneminde iç kapı yapılmış. Yani kaleye bir büyük kapıdan giriliyor. İkinci kapı burası. Şimdi buradan Hızır Aleyhisselam'ın bir türbesi var. Buradan ilerliyoruz. Sağlam bir kapı, yani hiçbir zaman Halep Kalesi zorla e, kırılarak kapıları alınmamış. Şu an kalenin iç kısımlarına doğru ilerliyoruz. Yukarıya doğru kaleye çıkıyoruz. E, şu an bu tarihi ana, yani benim için tarihi bir an. on üç yıl sonra e, bir Türk'ün Halep Kalesi'ne girmesi. Burası Hızır Aleyhisselam'ın makamı. Tabi kabri değil, makamı. Çok güzel restore edilmiş. Buradan ilerleyelim. Bu da kalenin üçüncü kapısı. İkinci aslanlı kapı yine bu. Biri ağlayan aslan, biri de gülen aslan. Yani Dahik vel Baki. Miladi bin iki yüz on yılında getirilmiş bu kapı. İşlenmiş ya da yapılmış. Burada da gördüğünüz gibi yine, yine nal motifleri var. Çok ağır bir kapı. Kalenin iç kısımlarına doğru gideceğiz. Şimdi burada Muhammed Bey Halep Kalesi'nin müdürü kendisi. Aynı zamanda eser bölümü okumuş, değil mi? Yani ders fi Amel eser İslamiye.
Eser İslami.
İslami eserler okumuş. Burada Ahmet var. Ahmet şöyle geçsene, sen de bir çekeyim. Ahmet Hammavi emmimiz oğlu Türkmen, kendisi Kerseni köyünden ama Çobanbey'de oturuyor.
Hoş geldin Adil abi.
Sağ olsun aracı oldu. Bir haftadan beri müdürlerini ikna etti. Adil Şan bizim bir sanatçımız bu kaleyi yıllar sonra televizyonunun ya da bir Türk YouTuber'ın çekmesini istemiş. Bizle irtibata geçti. Adil abi ben seni kaleye girdiririm dedi. Sağ olsun. Ahmet seni bir tanıyalım.
Adım Ahmet Hammavi, Çobanbey'den.
Çobanbeylisin. Kaç yıldır buradasın?
beş yıl.
Beş yıldır bu kaledesin. Çobanbeylisin.
Çobanbey'den beş yıl oldu. Halep'in kalesinde görevdeyim.
Halep görevdesin. Çok güzel. Eline emeğine sağlık. Bizi kaleye soktun. Çok çok biz zor bir izinle geçtik. Şimdi kalenin saray bölümüne çıkacağız. İnanamıyorum ya.
on üç on dört sene sonra bu kaleye bizi aldılar. Ee, bu şekilde geldik. Şimdi burada bir Kasrıl Meleki. Burada da bir saray kapısı var gördüğünüz gibi. Saray kapısı. Saraya nereden gidiyorduk?
Saray burada.
Buradan gidiyoruz. Burada bir saray kapısı var. Kasır Eyyubi. Yani Eyyubiler döneminde yapılmış bu saray. Bu taş işlemesi ve bu motifler, bu e, siyah ve sarı taş yapımı Eyyubiler dönemine aitmiş. Kasrıl Meleki yani kral e, sarayı burası. Şimdi saraya doğru ilerliyoruz. Saraya burada tabii zindanlar var. Buralara çok geldik. Burada gelmiş gezmiştik. Şimdi kalenin içinde saraya doğru gidiyoruz. Muazzam bir sarayı vardı Halep Kalesi'nin. Artık şu durumda nedir durumu bilmiyorum. Birazdan gideceğiz. Burada e, sarayın hizmetçilerinin olduğu evmiş. Beyt Hadim el Kasır. Yani on üçüncü yüzyılda yine inşa edilmiş. Medhal Ka'atil Arş, yani sarayın giriş kapısı.
Sarayın giriş kapısı.
Şimdi sarayın iç bahçesi. Yani hemen saray kapısının içindeki kapı. Sanırım burası da yine Eyyubiler döneminde yapılmış. Az önceki geldiğimiz e, giriş buradandı. Bu da e, Memluklar dönemi. Bu kalenin saray kapısı. Bu da Memluklar döneminde yapılmış. Memluklar döneminde inşa edilmiş. Gelelim şimdi sarayın içine gireceğiz. Çok heyecanlıyım.
Seyfettin Cakam.
Seyfeddin Cekam.
Cakam.
Bu sarayı inşa eden kişi. Eyyubiler dönemi mi?
Kasır.
Memluk dönemi mi?
Memlük.
Memluk dönemi. Bu da sarayın artık en son kapısı. Yani
قايتباي.
Hadi bak.
Kayıtbay.
سيف الدين بفترة قايتباي رمم.
Kayıt Bey burayı daha sonra teslim almış. Kahetel Arş. Burası arş yani saray anlamına geliyor. Burası çok muhteşem bir yerdi. Şu an saraydayız. Kubbe zarar görmüş biraz, evet. Bazı yerlerden e, tahrip edilmiş gördüğünüz gibi. Muazzam bir saraydı. Burada birçok Suriye televizyonunda filmler, diziler çekildi. Tarihi diziler çekildi. Yıllar sonra, on üç yıl sonra daha doğrusu, on üç sene önce Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nden gelirdik. Buraya heyetler getirirdim. Heyetlerle buraya girerdik. Tabi zarar görmüş, bakımsız kalmış. Bu on üç on dört yıl boyunca bazı yerleri çürümüş, gördüğünüz gibi çürümüş. Avizeler kırılmış, avizelerini kırmışlar. Gördüğünüz gibi burası saray. Yani padişahın o zamanki ya da buranın emirinin oturduğu yer şurasıydı. Burada çok güzel bir taht vardı. Burada güzel bir tahtı vardı. Halen de duruyordu. İşte bu savaşta gördüğünüz gibi bazı yerleri kırılmış, bazı yerleri dökülmüş. Çok yazık olmuş. İnanın çok üzüldüm. Muazzamdı. Sarayın içinden çıktık. Burada bir amfitiyatrosu var kalenin. Bir de hamam var değil mi burada?
Tamam.
Padişahın hamamı.
Padişah Hamamı. İsmi de Padişah Hamamı. Şu karşıda Padişah Hamamı var. Tabi buralar o zaman padişahın oturduğu eviydi ya da yerdi, yatak odasıydı.
Yattığı yer.
Sarayın içiydi.
Burası sarayın içi.
Evet, sarayının içi. Orası şimdiki yazıkhanesi diyelim. Burası da sarayın artık padişahının dinlendiği yer. Şurada herhalde oturuyordu.
Su gelir, su gelir.
Burada fiskiyeli suyu vardı. Burada Hammam el Meleki, yani padişah hamamı burası. Şimdi padişah hamamına doğru ilerliyoruz. Halep Kalesi'nde. Mehmet, burayı bir anlatır mısın? Burası padişah hamamı.
Burası padişahın hamamı, bu dışı şey oturuş yeri. Hamamdan çıktığından kere burada otururlar, çay içerler.
He he.
Burada ortancı hamamı.
Burada ortanca hamam.
Ve burada çare hamamı.
Bir dakika. Şura dinlendikleri, burada belki o zamanla belki de postlar vardı, minderler vardı. Burada hamamdan sonra dinlenirlerdi. Ahmet sağ olsun bize şu an kalenin içini gezdiriyor. İç hamam. Burada.
Padişah burada hamam etmek kere bir şey istiyorsa buradan konuşur. Hizmetçilerden.
Heh, buradan seslendiği yer, buradan bir arzusu olduğunda buradan sesleniyor.
Hatunlardan buradan.
Burası da hamam, padişah hamamı. Gördüğünüz gibi padişah hamamı da burası. Çok güzel.
Bu padişah El-Melik Zahir Gazi, Selahaddin Eyyubi'nin oğlu.
Selahaddin Eyyubi'nin hangisi?
Melik Zahir Gazi.
Malik Zahir Gazi'nin döneminde mi inşa edilmiş? Evet. Ahmet bize bilgi veriyor sağ olsun. Bu şekilde bir kalenin hamamını gördük. Tabi burada şey Ahmet şeyler görüyoruz. Borular o zaman da sıcak suyu.
Onlar sıcak suyu, burada soğuk su.
Bir de soğuk su. Peki sı- sıcak suyu nasıl alırlarmış acaba bir orası?
Bir köye ben göstereyim.
Hadi gel geçelim.
Şehri çok nanü nimetin yedim, helal eyle Halep şehri çok
Hamamın üzerindeyiz. Burası hamam.
Ocakta buradan suyu, burada ateş yanar, burada suyu.
Ha, burada ateş yanan kısım, suyların ısıtıldığı yer hamamın.
Burada suyu.
E, karşıdaki cami Eyyubiler döneminde inşa edilmiş. Selahaddin Eyyubi'nin oğlu Zahir Gazi tarafından Eyyubiler döneminde yapılmış burası. Kale bu şekilde arkadaşlar. Gaziantep Kalesi ile çok benzer yanı var. Surlar olsun. Peki savaşta zarar gördü mü burası? Orada bir Osmanlı döneminde yapılmış bir e, değirmen var şurada. E, değirmen var. İbrahim Paşa Osmanlı paşalarından biri. Burayı İbrahim Paşa yaptırmış. Şu karşıdaki görmüş olduğunuz değirmeni. Şurası da kışla. Kalenin kışlası. Orası da Osmanlı döneminde.
هذا المسجد الصغير مسجد نور الدين الزنكي.
Bu mescit, şu küçük mescit Nureddin Zengi tarafından inşa ettirilmiş. Şimdi, şimdi buradan bir de Halep'i çekelim. Kalenin surlarının üzerinden Halep'i çekelim. Halep Kalesi'nin surlarının üzerindeyim şimdi. Arkamda gördüğünüz gibi Halep, ucu bucağı olmayan Halep arkamda. Burada Memluklar döneminde yapılmış bir hamam vardı. Orası eski adliyeydi. Halep'in eski adliyesiydi. Şurası da yine bir adliyeydi. Yine bunlar eski arşivlerde, Osmanlı döneminde arşivlerde bu binanın olduğunu görüyoruz. Şimdi tabi yerle bir edilmiş. Hemen Sultaniye Camisi vardı yanında şurada. Sultaniye Camisi vardı. Onun hemen batısında Hüsrev Paşa Camii vardı. Hüsrev Paşa Halep valisi. Onun döneminde burada bir külliye yapılmış. Hüsrev Paşa döneminde külliye yapılmış. Tabi bu savaşta özellikle Osmanlı eserlerini yerle bir etmiş. Halep'i görüyorsunuz. Bu şekilde Halep, şu an Halep'in e, güney tarafı, burası güney tarafı, burası da Halep'in doğu tarafı. Burası da Halep'in doğu tarafı değerli izleyenler. Doğu tarafını görüyorsunuz. Bu şekilde surların üzerinden on üç yıl sonra bir Türk olarak gururlandım. Halep Kalesi'ndeyiz. Şöyle bir kaleyi size tanıtayım. Şurada hemen arkamda Eyyubiler döneminde yapılmış. Selahaddin Eyyubi'nin oğlu Melik Zahir Gazi tarafından burada bir cami yaptırılmış. Orada bir Osmanlı döneminde yapılan bir değirmen var. Hemen arkamda Osmanlı kışlası var. Şurası amfiteyatronun üstünde bir kışla var. O Osmanlı kışlası. Arşivlerde resimleri var bende. Montajda ekleyeceğim onları. Burada sonradan, yani Hafız Esad döneminde galiba buraya bir amfiteyatro yapılmış. Daha önce amfiteyatro yokmuş. Buraya bir amfiteyatro yapmışlar. Tabi bu amfiteyatro daha sonralardan inşa edilmiş. Yani gerçekte bu tiyatro yoktu. seksen altıda inşa edilmiş burası. Ahmet, bu amfiteyatro ne zaman inşa edilmiş buraya?
Bu bin dokuz yüz seksen altıda yapılmış. bin dokuz yüz seksen altıda.
bin dokuz yüz seksen altıda. Hafız Esad döneminde yapılmış yani. Çünkü tarihi bir yapısı yoktur. Şurası Memluklar döneminde yapılmış cami. Melik Gazi Zahir tarafından inşa edilmiş. Şurada Osmanlı kışlasına doğru bir gidelim. Osmanlı kışlasını bir görelim. Burada bir çalışma var. Restorasyon çalışması var. Gördüğünüz gibi orada bir Osmanlı döneminde yapılmış bir değirmen var. Burası Osmanlı kışlası. Tabi depremde yıkılmış. Burası depremde yıkılmış. Şura depremde yıkıldığını söyledi Muhammed Bey. Osmanlı döneminde. Osmanlı döneminde yapılmış kışla. Kışlanın bir kısmı tabi bu şekilde devam ediyor. Oraları kapatmışlar. Bir de Halep'i, kalenin, Halep Kalesi'nden bakalım böyle. Burası kuzey tarafı kalenin. Şurada eski Osmanlı döneminde yapılan pasaport binası vardı şu ortadaki.
Destan,
Tabi depremde yıkılmış değil mi Ahmet? Depremde yıkılmış burası. Biraz da Halep'i kuş bakışı görelim. Bu şekilde bir kuş bakışı görelim. Gördüğünüz gibi Halep'in merkezde, meydanda çok yıkım yok. Hemen şurası Nesimi Türbesi. Geçen haftalarda buradan çekmiştik. Ee, Sabahat Akkiraz hanımefendi buradan provokasyon yaptı. Halep'te Nesimi Türbesi yıkılmış dedi. Orada Alevileri katlediyorlar dedi. Nesimi Türbesi burada. Ona bir videoyla karşılık vermiştik. Şimdi de e, kalenin üzerinden çekiyoruz. Kaleye giriş yasak. Kaleye sağ olsun Ahmet bizi e, getirdi. Kaleyi gördük. Muhammed Bey burada Halep Kalesi'nin müdürü Muhammed Nur Habbak. Muhammed Nur Habbak Halep Kalesi'nin müdürü. Sağ olsun bize destek oldu. Bizi özel bir izinle Halep Tarihi Eserler Müdürlüğü'nden bize özel bir izin aldı ve kaleyi gezdirdi. Muhammed Bey Türkçe bilmiyor. O yüzden Muhammed Bey'le fazla konuşamadık. Benim Arapçam zayıf. Onun da hiç Türkçesi yok. O şekilde görüştük. Ahmet e, Hammavi sağ olsun bize özel bir izinle Halep Kalesi'ne bizi aldı. Kalenin hemen eteklerinde bir e, muhafız sarayı var. Orada muhafızların kaldığı yer var. Gördüğünüz gibi Nesimi Türbesi bu şekilde. Kalede restorasyon devam ettiği için vatandaşları almıyorlar. Sağ olsun bizi özel bir izinle buraya aldı. Şimdi şu caminin içine bir girelim. Cami-el Eyyubi. Eyyubiler döneminde yapılan cami. Burada gördüğünüz gibi muhtelif işlemeler var. Tabi bunlar okunması lazım. Ayetel Kürsü falan mı yazıyor acaba? Ayetel Kürsü hadi hadi.
هذا النقش مملوكي.
Ha, Memluklar döneminde yapılmış bir nakış. Ama Eyyubiler döneminde cami yaptırılmış değil mi? Sonradan üzerine Memluklar döneminde işlemeler yapılmış tabi. Caminin, kalenin içindeki caminin iç avlusu. Cami biraz küçük. Avluyu geniş bırakmışlar. Tabi o zaman havalar sıcak olduğu için buralarda da bu ravaklarda da namaz kılarlarmış. Burası cami. Cami dediğim gibi restore yapılıyor şu an burada. Ee, Eyyubi Camisi. Eyyubi Camisi'nin içi Eyyubiler döneminde yapılmış. Ama Memluklar döneminde de bazı eklemeler yapılmış.
هذا يسمى مقام إبراهيم الأعلى، لأنه تقول الرواية أن إبراهيم الخليل مر من هالمنطقة وكان يقيم هون.
Hı hı.
بعدين جامع نور الدين زنگي مقام الأسفل، إبراهيم مقام الأسفل، لأنه هذا الأعلى وهذاك الأسفل.
Hı hı. Maşallah.
فتقول القصة يعني الشعبية أنه إبراهيم الخليل عنده بقرة لونها شهباء، يعني أبيض إلى الرمادي مثل هذا اللون، ويحلب الشهباء ويوزع حليبها على الفقراء، فتقال حلب الشهباء.
Hı hı. Halep-i Şehba oradan mı geliyor ismi?
ولكن ولكن هي رواية ليست دقيقة.
Tabi bu bir rivayet diyor.
الشهباء هو هذا اللون.
Bir e, şehbe hadilon, yani bu renklere şehabi rengi derlermiş. O zaman da İbrahim Halil Peygamber döneminde buradan geçmiş. Burada bir ineği varmış. O ineği sağmış. Fakirlere dağıttığı için Halep-i Şehba demişler. Tabi bu bir rivayet. E, halk arasında söylenen bir rivayet. Kalenin ana caddesi.
Hadet mabedi varmış. Burada bir mabet var. Şimdi orayı da buradan yukarıdan görelim. Tabi milattan önce on sekizinci yüzyılda yapılmış bir mabetmiş burası.
قبل الميلاد هذا السرحيين الحثيين والسكنيين.
Mabedin kapısı buradan. Buradan içeriye gidiliyor. Mescid-i Nureddin. Bu Nureddin Zengi Camisi. O Eyyubi Camisi. Hadi esfel.
أيوة إبراهيم أقدم.
Ha, bu hadi akdam. Bu cami Nureddin Zengi tarafından yaptırılmış. Bu cami Eyyubi Camisi'nden daha eski tabi. O cami biraz yüksekte, bu biraz daha aşağıda. Şu an kapalı olduğu için giremiyoruz. Restorasyon çalışması var. Dışarıdan şöyle bir göstereyim size dedim. Kalenin içindeki iç sokakları taş döşeme, oluklar var yine gördüğünüz gibi oluk döşenmiş. Bunlar tabi Osmanlı döneminde yapılan, içindeki yaşayan halkın e, oturduğu sokaklar bunlar. Buralarda evler vardı. Ahmet bize rehberlik ediyor aynı zamanda. Değil mi Ahmet? Burası evlerin olduğu yerler mi?
Saraya giren yollar.
Burası saraya giren yollar.
Burada e, oturduğu evlerin yerler.
Burası hamammış. E, Hamam Nureddin.
Bura Hamam Nureddin.
Hamam Nureddin. Burası hamammış. Tabii şimdi bir pano, elektrik panosu koymuşlar. Çok çirkinleştirmişler. Çok iş istiyor burası. Burası herhalde küllüktü. O zaman da hamamlarda yanan külü buraya koyarlardı. Buradan da halk kül alırdı ve bulaşığını yıkardı. Burası kalenin zindanı. Geç Ahmet, bize öne geç. Kalenin zindanlarına gidiyor. Ben daha önce bu zindanlara gitmiştim Ahmet. Aşağılara kadar inmiştim.
Kalenin zindanı.
Burası su depolarıymış daha önce. Zindanları, kalenin zindanları.
Kalenin zindanları.
Zindanlardayız şu an. Kalenin alt zindanlarındayız. Bu zindanlarda neçe insanlar yattı, neçe şairler o zamanın Osmanlı döneminde veyahut da daha önceki dönemlerde bu Halep'in zindanlarında yatmışlar.
İçeride kanlı zindan, kanlı zindan var.
Ne var?
Kanlı zindan.
Kanlı zindan. Orayı da görelim.
Hapse.
Ben buraları görmüştüm Ahmet daha önce. Burası kanlı zindan. Yani ağır hapisleri, evet ağır işkenceler görenleri buralara koyarlarmış.
İşkence, işkence, ağır hapis, işkence gören yerler.
Neydi ismi?
Hapsi dem.
Kanlı zindan. Burası çok karanlık değerli izleyenler. Gör ne işkenceler çekildi burada. Yani Sednaya hapisi diyebilir miyiz? Yani bugünkü Sednaya hapsinin aynısıymış o zaman da. Zindanlardan çıkıyoruz. Allah hiç kimseyi zindanlara düşürmesin. Hele de hele de bu zalimlerin zindanına hiç düşürmesin.
Geldi dosttan, durmak olmaz Halep şehri.
Ben bunları daha önce hep gördüğüm için es geçtim, biraz hızlı geçtim.
Şimdi kalenin çıkışına doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi yukarılarda bazı işlemeler var. Bazı e, figürler var. Kimisi Memluklar döneminde, Eyyubiler döneminde, Zengiler döneminde, Osmanlılar döneminde en son yer almış. Buralara atları bağlamak için delikli taşlar var, köşe taşları var. Hepsinde var tabi. Orada da var, orada da var. Bu şekilde e, gülleler var, taş gülleler var. Bu şekilde kalenin çevresine yuvarlarlarmış. Şimdi kalenin çıkış kapısına doğru gidiyoruz. Burada üçüncü kapı Babel Esedeyn, yani ağlayan ve gülen kapı. Ee, Hızır Aleyhisselam makamı, yani burada mezarı değil, sadece burada gelmiş, kalmış, burada bulunduğu için onun hürmetine buraya bir makam yapmışlar. Şu an inişteyiz. İnişe doğru gidiyoruz. Mamar Sırrı. Burada gizli geçitlerin olduğu söyleniyor. Şu kapı herhalde o zaman e, gizli geçitti.
Çok nanü nimetin yedim, helal eyle Halep şehri. Çok
Esedeyn birinci Aslanlar kapısı. Böyle bir Halep Kalesi'nden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. İnşallah başka bir bölümde yine Halep Kalesi'nden sizlere Halep Kalesi'ni, buradaki Osmanlı eserlerini tanıtmaya devam edeceğiz. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.